Kamu Sen'den bir açıklama olmuş. Ek zammı yeterli bulmuyoruz demişler. Çünkü en az maaşla en çok maaş arasındaki makas gittikçe açıldı şeklinde bir açıklamalar olmuş. Siz bunu nasıl yorumlarsınız? Sizce gerçekten de bu artış yeterli mi yoksa daha fazlası olmalı mı?
Şimdi tabii ki az önce cümlelerime başlarken de bu artış oranlarının azı çoğu kişiye göre ve e, subjektif kriterler. Dolayısıyla da şu anda ehven olması açısından baktığımızda bir gün önceki açıklanan yüzde yirmi beşe göre yüzde otuzun iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ama keşke olsaydı yüzde kırk ya da yüzde elli elli beş, yani asgari ücrette yapılan kadar bir artış söz konusu olsaydı tabii ki çok daha iyi olurdu. Özellikle dar gelirli çalışan ve özellikle de emekli kesimin daha refah payını arttıracak bir iyileşme sağlanabilirdi. Ya da e, Kamu-Sen'in e, iddia ettiği doğrultuda kademeli bir e, geçiş ve oranlar saptanabilirdi. İşte ben burada ona bir de şunu ilave etmek istiyorum. Sadece sadece e, bu e, yeniden değerleme değer artış e, rakamı olan yüzde yüz yirmi iki bazında e, biz bir e, vergi matrahında on yedi milyar, on yedi milyon T L daha az vergi ödeyecekmiş gibi duruyor devlet memuru ve çalışanlar. Ancak diğer taraftan baktığınızda gelir vergisi dilimlerinde bir değişiklik olmadığı için bunun da çok anlamlı olmadığını, yani yüzde yirmi beşlik, yüzde otuzluk hatta yüzde kırklık artışların çok daha hızlı bu vergi dilimine yakalanma olasılığı arttığı için artan oranlı vergi e, matrahından dolayı o takdirde zaten o da hemen e, vergi dilimine yakalanıyor. Burada iyileştirmenin daha adil bir vergi dağılımı açısından e, gelir matrahı üzerinde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ama burada da ne yazık ki yeniden değerleme oranına e, baz etki yapılmış, buna dayanılmış. E, tabii ki burada e, özellikle bütçe ağırlıklı olarak çalışanların üzerinden doğrudan vergilere dayandığı için burada sanıyorum e, mali otorite e, sanki inisiyatifini bu yönde kullanmamış gözüküyor.